Sıralamalar nasıl olmalı vesaire. O zaman Ayşegül izninle, evet, top 10 listesi benim. Açıklıyorum. Yani ben 10 tane tercih yaptım kendime. Ben üniversite sınavına girdim. Öğrenciyim. Adayım daha doğrusu. Özel eğitim öğretmenliği yazacağım. Ve bunu sıralamadan bağımsız yaptım. Yani ya hocam işte 10. tercih işte aslında daha yukarıda. Ondan da bağımsız yaptım. Bunu hani bir referans almalarını istiyorum. Ben bunda kalmayın tabii. Yani başka üniversiteler vesaire. Ben bunu çerçeve olarak yaptım kendimce. Ben top 10'un listesini açıklıyorum. Ayşegül hazır mısın?
Hazırım hocam.
Bir Ankara Üniversitesi, 2 Marmara Üniversitesi, 3 Gazi Üniversitesi, 4 Eskişehir Anadolu Üniversitesi, 5 Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi, 6 Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi, 7 Necmettin Erbakan Üniversitesi, 8 Samsun 19 Mayıs Üniversitesi, 9 Sakarya Üniversitesi, 10 İzmir Demokrasi Üniversitesi. 10'uncudan çok mu eminim, çok emin değilim. Hani ona girebilecek çok başka üniversiteler de vardı ama ben İzmir Demokrasi Üniversitesi'nin kadro, akademik derinliğini daha, o da çok taze ama daha şey görüyorum. İlerleyen yıllarda özellikle, şu an olmasa bile ilerleyen yıllarda bir tık daha ivme görüyorum. Tanıdığım akademisyenler de var içlerinde. Hani gençliğini bildiğim, yani ilk mezuniyetini bildiğim akademisyen var desen yeridir. O kadar.
Anladım hocam.
Yani bunların hepsini ben hani kendi perspektifimde. Hacettepe niye yok hocam en yukarıda? Ya bu olma Ege Üniversitesi üstlerde tamam yazabilirsiniz. Burada bir sıkıntı yok. Bu dedim ya, bu benim kendi deneyimle yazdığım bir liste. Çok güzel okullar. Ege Üniversitesi harika bir üniversite. İzmir yani. Değil mi? 9 Eylül Üniversitesi'ni gene aynı şekilde. Üç büyük şehirdeki üniversitelerde mevcut bölümler. Dediğim gibi bir tık daha geç açılmalarından kaynaklı bir hani doğum sancısı mı diyelim. Birazcık daha ya isimden dolayı yüksek de olabilirler. O ayrı mesele. O popülerlik başka bir şey. İzzet Baysal Üniversitesi mesela ben 6'ya koydum ama hani Mahşer'in 4 atlısı, bir daha söylüyorum. Yani İzzet Baysal Üniversitesi'nde yani 4 profesör, 4 doçent vesaire falan. Yani bizde öyle profesör falan özel eğitim bölümlerinde biraz <laughs> zor görebiliriz.